Yaşasın! Melek oldum. Melek olmak gibisi yok. Çok mutluyum melek olduğum için. İnsanlara yardım etmek için sabırsızlanıyorum.
Evet, sonunda geldim. Merhaba kölelerim. Sizle birlikte çok güzel işler yapacağız. Hadi yürüyün. Şimdi kötülük zamanı. İşte yeni kötülük yapacağım köy burada. Şimdi bunların hepsini yok edin. Gebertin hepsini. <laughs> Gelin buraya, sizi şimdi yakacağım. <laughs> Ne kadar güzel. Hoşuma gidiyor. Şu evleri yakacağım hepsini. Köylüleri öldüreceğim. Niye? Ben çünkü kötüyüm. Nerede o Enes amca? Çıksın karşıma. Nerede olduğunu çok merak ediyorum. Karşıma çıksın da bir görüşelim. Yoksa köyü kurtaramıyor mu? <laughs> Al bakalım sana kötü pis köy. Buranın yerine ben kendime güzel bir ev yapacağım. Ev ev, doğruyu duydunuz. Mükemmel bir ev yapacağım buraya.
Kralım, şu köylüleri de öldürelim. Hepsini öldürelim, ne dersiniz?
Evet evet, hepsini öldürün çocuklar. Hepsini gebertin. <laughs> Şu yalayı da yakalım. Oh ne güzel. <laughs> Yak şu ağaçları da yak. Ya bu kadar güzel olamaz yanmak ya. Çok eğlenceli. Yakın her yeri, yakın. Bu köyü yok edeceğiz.
Olamaz, köyün haline bak. Saklansam iyi olur. Ölmek istemiyorum.
Köyle işimiz bitti çocuklar. Hadi gidelim, sen de yallah aşağıya. <laughs>
Olamaz. Köyün haline bak. Yerde yatan köylüler var. Bu yangını ateşi söndürmeliyim. Bunu kesinlikle Bebek Sonic ve şeytan arkadaşları yaptı. Burayı hemen düzeltmeliyiz. Melekler dikkat edin, kendinizi yakmayın.
Efendim, yerde yatan insanı acilen iyileştirelim. Ölecekmiş gibi hissediyorum.
Hemen iyileştirmeye çalışıyorum. Uyan iyi adam, uyan. Al bakalım, al bakalım. Lütfen uyan. İşte bu. Yaşasın. İyi misin? Senin için, senin için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ben, ben, ben kötüyüm.
Senin için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bu çemberin içinde dur. Sana sağlık ve sıhhat vereceğiz.
Evet, lütfen bizimle kal. Seni iyileştirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Tekrar açıyorum çemberi. İyileş. Daha iyi ol. Sakin ol. Kendini bize bırak. Birazdan düzeleceksin ve hiçbir şeyin kalmayacak.
Ee, evet, şu an kendim kendimi iyi hissediyorum. Nasıl oldu bu?
Bir süre sonra da bu başındaki yaralar geçecek. Merak etme, iyileşeceksin. Bizim şimdi daha önemli görevlerimiz var. Hemen şu yangınları söndürmemiz gerek. Of of, her yer yanıyor. Buraları düzeltmeliyiz. Ağacın haline bak. Bu ağacın ne suçu vardı? Ağacı neden yaktınız?
Kötü bebek Sonic. Seni pis kalpli. Hemen bu ağacı düzeltelim. Of of, başka köylü var mı acaba yaralı? Sadece burayı düzeltsek köylülere çok büyük bir yardım etmiş oluruz zaten. İyilik paylaştıkça güzelleşir. İşte bu. Şuraları da şöyle yapalım. Evet, evlerin içi de yanıyor. Her tarafı yakmışlar. Benim ama neredeyse suyum bitmek üzere. Melekler, ne yapacağız?
Olduğu kadarıyla yapalım efendim. Siz daha iyisini bilirsiniz.
Sonrasını köylüler halleder diye düşünüyorum. Buraları da unutmayalım. Şimdi burası daha güzel bir hal aldı. Sadece şu mor alevler kaldı. Mor alevler için galiba blokları kırmamız gerek. Onu da köylülere bırakıyorum. Tamam, bence yeterince yardımcı olduk. Köylüler bundan sonrasını halleder diye düşünüyorum.
E, te- teşekkür ederim. İyileştim. Şu an çok iyiyim.
Aa, sen o köylüsün. Az önce iyileştirdiğimiz köylü müsün?
E, evet, ben oyum. Çok teşekkürler. Yuppi, yaşasın, yaşasın. Çok mutluyum. Aileme tekrardan kavuşacağım için çok mutluyum.
<laughs> Ailene selam söyle meleklerden. İşte böyle insanlar görünce çok ama çok mutlu oluyorum.
Efendim, bir yerden daha yardım sesleri alıyoruz. Hemen oraya doğru gidelim.
Gerçekten mi? Tamam, duydum ben de. Hemen gidelim, koşun.
Orada birisi balık tutuyor. Beyler gelin. Şimdi ona da gününü gösterelim. Merhaba balıkçı, kolay gelsin.
Tamam bismillah. Abi ne oluyor ya? Uçuyorsun sen. Sen yoksa yoksa...
Ben şeytanım şeytan. Şimdi senin balık tutmana izin vermeyeceğim beyler. Hadi bakalım. Şunun balık tutmasına izin vermeyelim. Her yeri susuz bırakalım. Ve balıkların hepsi ölsün. <laughs> Evet, geberin balıklar. Aynen şurada can çekişin. İşte bu benim hoşuma çok gidiyor. <laughs> Bu göl birazdan kuruyacak ve sen de ağlamaya başlayabilirsin.
<laughs> Balık bugün aç mı kalacağım yoksa? Balık tutmam gerek.
Aç kalacaksın bugün, aç. Benim sayemde.
Bu gölün hali ne? Olamaz. Balıklar can çekişiyor. Hemen kurtarmalıyız. Diğer balıkları da kurtaralım. Gelin yardım edin. Bazıları ölmüş. Durun balıklar, sakin olun. Sizin için yeni bir yer yapacağız. Yeni bir göl oluşturacağız. Çabuk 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 bütün hepsini toplayalım. Biliyorum bunu kimin yaptığını. Ona ben bedelini ödeteceğim sonrasında.
Efendim, hızlı olun. Bütün balıklar ölecek yoksa.
Elimden geldiğince hızlı olmaya çalışıyorum. Başka nerede balık var? Nerede balık var? Tamam, başka balık kalmadı. Çabuk bunları hemen bir yere yerleştirelim.
Ben biliyorum efendim. Hemen şurada bir tane delik açalım ve oraya onları koyalım.
Hadi gelin birlikte yapalım bunu. Köye yakın olsun. Köydeki insanlar balık tutmak isteyebilir. Şurası çok iyi gözüküyor. Başlıyorum kazmaya. İşte bu. Burası zaten delikmiş. Hemen şurayı da şöyle açalım. Burayı suyla dolduralım. Yardım edin bana. Hızlı olun. Hemen burayı hızlı bir şekilde suyla doldurup sonrasında balıkları içine koyalım ve balıklar yaşamaya devam etsin.
Tamam efendim. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde yapacağım.
Şimdi içine balıkları koyma zamanı. Hadi bakalım balıklar, yaşayın. Hadi balıklar. Şimdi hepiniz buraya büyü yapacağım. Büyüyle hepiniz canlanacaksınız, merak etmeyin. Sakin olun, sakin olun. Şimdi sizi canlandıracağım. Okus pokus. Abra kadabra. Yaşasın, başardık. İşte her yerde balık var. Balıkları kurtardık. Yaşasın melekler.
Efendim çok iyiydik. Tebrik ederim bizi.
Tebrik ederim. Ben de sizi tebrik ederim. Bu dünyayı Bebek Sonic'e yar etmeyeceğim. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Arkadaşlar siz de eğer Bebek Sonic değil de bana destek çıkmak istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Like atmanız çok önemli arkadaşlar. Like atanlara sürprizim olacak ve yorum yapanlara. Hadi bakalım.
Efendim olamaz. Tekrardan yardım çağrısı aldık. Acilen oraya gidelim.
Duyuyorum yine bir yardım çağrısı. Yine Bebek Sonic durmuyor. Of of. Hızlı olun kızlar, çabuk.
Bugünkü şort yolumu yapıyorum beyler. İyi izleyin bakın şimdi ne yapacağım.
Ne yapacaksınız efendim? Çok merak ediyoruz.
İzle beni seyret. Bak şimdi. Bu yanın içinde köylü var mı? Ona göre. İşte var. Geziyor etrafta. Tamam beyler. Şimdi bekleyin. Ben burayı kıyacağım. Ardından buraya tuzak hazırlayacağım. Ve sonrasında bu köylü içine düşüp öldürteceğim. Valla çok zevkli olacak. Kıymaya devam etsem iyi olur. Bakayım köylü ne yapıyor? Halen dışarı bakıyor. Hemen yapalım şu hayat yolumuzu. Evet. Bunu da buraya. Buraya da gizli şeylerimizi koyalım. Tamamdır beyler. Hazır siz kenara geçin. Adam sizi görürse var ya dışarı gelmez. Ben çocuğum. Şimdi onu kandıracağım.
Tamam patron, biz burada bekliyoruz.
Şimdi zile basma vakti. Bakalım kapıyı açacak mı? Ben böyle bir şey yapayım. Abi yardım et.
Ne kadar tatlı bir çocuk, ne oldu? Tamam dur yardım edeyim, neye ihtiyacın var?
Abi fanlarım bozuldu. <laughs> Bakın nasıl düşürdüm. Güzel miydi beyler?
Patron sen on numarasın.
Eyvallah sağ olun. Gelin hadi gidelim. Bugünlük şort yolumu yaptım. Artık gidip keyfime bakacağım evde. Hem de burada bir tane köylü kapalım. Orada ona çok güzel şeyler yapacağım. Şeytani yerime geldim. Evet mükemmel evim. Benim en güzel evim. Buradaki köylü benim çok işime yarayacak. Bunun kanları sayesinde ayakta duyabileceğim. Hayatta kalabileceğim. Hmm, aydın valla kanı çok güzel. Hmm, tadı da çok güzel. Şu kenara bir tane de bundan koyayım da içine bunları tortayım. Çünkü bu kanlayı kenara bir yere koymam gerek. Gücümü bunlardan alıyorum.
Beni kimse duyduyamaz. Kimse.
Yardım çığlıkları şuradan geliyor. Burası cehennem adası. Hadi kızlar gidelim.
Efendim biz, biz oraya gidemeyiz.
Nasıl gidemeyiz kızlar? Gelsenize, gidip yardım çığlıklarına ses verelim. Çocuğun bir çocuğun sesi bu.
Evet efendim ama orası çok tehlikeli. Lütfen gitmeyelim.
Gelmezseniz gelmeyin. Ben oraya Melek Enes Arslan olarak gideceğim. Ve o çocuğu kurtaracağım. Umarım başıma kötü bir şey gelmez. Gelirse de en azından birisini kurtarmaya çalışırken oldu derim. Galiba ışıkları, güç kaynakları olabilir. Emin değilim. Çok korkutucu bir yere benziyor. Ama ben korkmam. Elimde kılıcımı alarak gidiyorum. Eğer karşıma bebek Sonic çıkarsa ona gününü göstereceğim. Çocuğun sesi, çocuğun sesi. İşte çocuk orada. Bu da ne? Olamaz. Kö köylü basıyorlar. Kö kö köy köylü eziyorlar. Burası ne böyle? Bu, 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 bu çok saçma. Hey çocuk, iyi misin? Hey çocuk iyi. Aa, aa, olamaz. Ne oluyor? Ne oluyor? Çıkmam lazım. Hayır, tuzak. Hey çıkart bebek Sonic beni buradan çabuk.
<laughs> Enes amca tuzağıma düştün.
Tuzağına düştüm. Olamaz. Ne yapacağım? Arkadaşlar sakın çaktırmayın. Benim eşyalarım var. Lütfen beni buradan çıkart. O köylüyü neden basıyorsun sen? Sen ne kadar cani bir insansın.
Sana ne? Ben istediğim her şeyi yapabileyim. Sen melek olarak benim adama nasıl gelirsin? Sonucuna katlanacaksın.
Öyleyse buradan çıkacağım ve sana bunun gününü göstereceğim bebek Sonic. Gitme. Gel buraya. Gel diyorum sana. Gel. Sonunda gitti. Beklediğim şey oldu. Şimdi ona gününü gösterme vakti. Hadi bakalım. Vay canına. Bu da ne böyle? Benim işime yarayacak bir yer çıktı karşıma. İşte bunun olmasının sebebi de iyilik yapan iyilik bulur. Ve ben iyilik yaptım çokça. Şimdi iyilik buluyorum. Burada aklıma çok güzel bir plan geldi. Ben şimdi bu barutla ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Barut ve kum. Siz tahmin edebiliyor musunuz arkadaşlar ne yapabileceğimi? Bence herkes tahmin edebiliyor. Bu adayı yok edeceğim. Ve bebek Sonic bir daha asla kimseye kötülük yapamayacak. <laughs> Yaşasın, iyilik kazanacak. Çok mutluyum. Hemen şimdi burada bir tane çakmağımı yapıyorum. Ve ardından bir tane kürek yapmalıyım. Evet, küreğim hazır. Kıralım burayı bakalım. Umarım yeterince kum ve barut çıkmıştır. Birkaç tane T N T patlatsam yeterli olur. Geri kalan T N T ise onun ışık kapsülüne, yani güç aldığı kapsüle atacağım. Hızlı olmalıyım. Bebek Sonic beni her an gelip fark edebilir. Yaptım. Toplam iki, üç, beş tane T N T'm var. Şimdi ona gününü göstereceğim. Ama ilk olarak çakmakla bunu alalım. Şimdi envanterimize ayar çekelim. Bundan sonrası ne olacağı belli değil. Belki bir savaş olacak. Bu savaştan tabii ki de galip bir şekilde kurtulmalıyım. Açtım burayı. Bebek Sonic ortalıkta yok. Hemen burayı da kır kır kır. Tamam. Hemen şimdi T N T'leri koymam gerek. Koyalım şuraya. Bekle köylü. Seni kurtaracağım. Bomba patlıyor.
Olamaz. Köylü, köylü iyi misin? Seni şu an iyi görüyorum. Teşekkür ederim, sağ ol. Hayatımı kurtardın. Kanımdan canımdan oldum. Bekle, sana şimdi iyileşme büyüsü yapacağım. Bu çemberin içinden asla çıkma. Çık dediğimde çıkarsın ya da bu bitince çık. Ben şimdi buradan gidip bebek Sonic'i yok etmem gerek. Bu, bu da ne ya? Buton. Aa! Creeper. Demek Creeper besliyor bir de. T N T'leri o zaman burada üretiyor. Ulan var ya bebek Sonic. Ulan var ya. Sen çok kötüsün. Aklımda çok iyi bir fikir var. Ha ha ha. İşte bu. Patlattım orayı da. Artık çalışmayacak. Şimdi bebek Sonic'i bulmalıyım. Neredesin bebek Sonic? Çık ortaya. Bunlar ne? Olamaz. Ha, alın bakalım size. Kaç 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 kaç. Ha ha ha. Sizin burada ne işiniz var? Demek onun büyüsünü koruyorsun. Geber. Sıra sende. Ah, yaktı beni. Seni de yok edeceğim gaz. Kötü gaz. Pis gaz. Al sana. Aa, canavar var burada. Al sana. Mutant zombi. Seni geberteceğim şimdi. Bana ulaşamazsın. Ah. Olamaz olamaz. Canım çok azaldı. Hemen kendime de iyileşme bassam iyi olur. Evet. Gel bakalım buraya pis zombi. Al sana, al sana. İyileştim. Devam edebilirim. Gel bakalım buraya gaz. Al sana. Burada mutant zombi var. Mutant zombi. Senin yaptığın o hiçbir şey bana işlemez. Çünkü ben havadayım. Ha ha ha. İşte böyle geberteceğim seni. Gebereceksin. Hatta aklıma güzel bir şey geldi. Patla bakalım. Boom. Şunu da al. <laughs> Ölmedi. O zaman şunlarla devam edeyim. Aslında lavda yakabilirim seni. Evet evet. Oo. Oo. Çok iyi. Oradan oraya atlıyorsun. Ben şimdi burayı patlatıyorum. Patlasın bakalım. İşte bu. Yaşasın. Işık patladı. Kendi kendine yok oldu. İstediğim oldu. Sadece şu zombi kaldı. Bunu da öldürsem mi öldürmesem bilmiyorum ama şöyle bir elektriği vereyim bakayım. Dur, yerden kalksın. Bunun yerden kalkmasına izin vereceğim. Kalk bakalım seni pis canavar zombi. Al bakalım sana. İşte bu. Haha. Onu da geberttik. Sıra Bebek Sonic'te. Onun köyünün nerede olduğunu biliyorum. Şimdi köyüne doğru gideceğim ve onu yok edeceğim. Melekler, gelin hep beraber gidiyoruz.
Efendim yaşıyorsunuz.
Evet melekler, burada asla korkmayacaksınız. Herkes saldıracak. Şimdi onların köyüne geldik. Hazırsanız saldırıya başlayalım. Yürüyün. Bebek Sonic gel bakalım buraya. Buradayız, burada. Arkana bak.
Olamaz. Enes amca saydıyı var.
Saldırın kızlarım, saldırın. Melekler yok edin onları. Hadi bakalım. Gün bugün. Şunları şöyle yok edelim. Alın size, alın. Sizin hepinizi geberteceğim.
Saydıyı şeytanlar. Yok edin Enes amcayı çabuk. Aa, anam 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 elektrik çarpıyor lan. Aa, Enes Geldik.
Gel buraya gel. Şimdi sana gününü göstereceğim. Sen milletin kanını nasıl çekersin? Ah, bir de bana vuruyor. Seni pis şey... Seni pis şeytan. Gel buraya, al sana, al al. Hoşuna gidiyor mu?
Hoşuma gidiyor evet. Hadi gel yakalasana beni.
Yakalayacağım şimdi, bekle. Elektriği bir vereyim de sana. Hoşuna gidecek mi gitmeyecek mi görürüz. Aa, alın bakalım size. Geberecek bütün şeytanlar. İşte bu. Gebertin hepsini. Hepsini gebertin. Gel buraya bebek Sonic. Nereye kaçtın? Seni yakalayacağım, öldüreceğim şimdi.
Hayır. Olamaz, uzak dur benden Enes amca.
Ne, ne oluyor ya? Ne sesi bu? Galiba tuvaletini yapıyor. Al bakalım sana. Gel buraya gel. Sen de gebereceksin. Başka bakalım neyin varmış? Bir de şöyle bir şeyim var. Şunun tadına da bakmak ister misiniz beyler? <laughs> Haha. Alın bakayım size. Şunun da tadına bakın. Ama ben burayı yok etmenin taktiğini biliyorum. Bebek Sonic'i öldüreyim de. Sonrasında size geleceğim. Oo. İşte şimdi tam dişime göre oldun.
Öyle mi?
Gel bakalım buraya. Alsana. Elektrik işlemiyor. E, gel buraya gel, kaçma. Aa, bir dakika. E, bu benden büyük ya. Elektriğim de işlemiyor. <laughs> Al sana.
Hayır. Olamaz. Elektriğin bana hasar veremez. Gel buraya gel.
Hadi kolaysa bana vurmaya çalışsana bebek Sonic. Ha ha ha. Vuramazsın.
Aa, hayır. Ay, uzak dur benden. Yakayım seni yoksa.
Öyle mi? Al sana. İşte bu. Yaşasın. Ha ha ha. Sıra köyünü yok etmede. Bakalım şu köylüler halen yaşayabilecek mi? Melekler, hadi bunları öldürelim. Melekler nerede? Herkes ölmüş. Hepsi sizin yüzünüzden oldu. Bekle bekle, ben şimdi size gününüzü göstereceğim. Al bakayım sana. Yeter artık. Yeter. Sizden bıktım. Gebereceksiniz hepiniz.
Hayır, biz gebermeyeceğiz. Sen gebereceksin. Göreceksin.
Ben gebermeyeceğim. Sizi kötü şeytanlar, pis şeytanlar. Bebek Sonic'in kötü oyunlarına alet oldunuz. Siz de artık kötü insanlarsınız. Cezasını çekeceksiniz her şeyin. Yok oldular. Ya yaşasın. İşte bu. Çok az kalmışlar. Şunları da gebertelim de. Geber geber. Hepiniz geber. Aha, yok oluyorlar. Yaşasın. Melek öldürmeye devam et.
Efendim, hepsi yok oluyor. Galiba köy siliniyor.
Köydeki o pis ruhlu şeytanlar yok oluyor yavaş yavaş. İşte bu. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hepsini yok ettik. Başardık. Bunu melekler sayesinde kendimizden ödün vererek yaptık. Arkadaşlarımız, dostlarımız öldü. Ama ne pahasına. Gördünüz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Enes Arslan kaçar. Bye bye.